Bir sorun olmadı Mayı. Emin ol her şey olması gerektiği gibi oldu. Ama kabul etmeliyim ki senin bu duaların gerçekten işe yarıyor. Ama unuttuğun bir şey var. Raghu'nun duaları seninkinden çok daha güçlü. Sınava girebildim Mayı. Birkaç gün içinde de belli olacak. Nasıl yaptığımı merak ediyor musun? Çünkü Raghu benim yanımdaydı. Benim elimi tuttu. Raghu'nun kararlılığı bana da geçti ve onun sayesinde sınava girebildim Mayı, düşünsene. O annesini çok iyi tanıyor. Çünkü her şeyin arkasında senin olduğunu çok iyi biliyor. Beni o tanka kapatan kişinin sen olduğunu biliyorum. Bu kadar ileri gidebileceğini düşünemezdim Mayı. Ben her yerde Raghu'yu üzgün görüyorum. Bugün bir an her şeyin elimden kayıp gideceğini hissettim. Benim rüyam, babamın rüyası, Raghu'nun rüyası. Bütün umudumu yitirmiştim. Ama sonra dün gece Raghu'nun bana söylediklerini hatırladım. Sonra tekrar umutlarım yeşerdi. Sınavımı tamamladım ve ikimizin hayalini gerçekleştirdim. İşte sonunda oldu. Derler ki doğru yola ve doğru arkadaşa kavuşunca o zaman her zorluk kolaylaşır. Bugün bana engel olanları ve onların ağızlarını tatlı vererek susturacağım.
Bu nedir? Kalp. Görüyorsun değil mi? Kalp. Bu senin kalbin. Raghu için atıyor. Raghu'ya aşık oldun değil mi? Unutma, ben Savitri Mai'yim. Uçan kuşun tüylerini sayarım. Sen çok sade bir kızsın. Raghu'ya ne söyledin?
Ah, yani söylemedi. Güzel. Ben de söylemeyeceğim. Bu bizim aramızda kalacak. Ama bu söylediklerimi çok iyi dinle. Ne kadar iyi polis olursan ol. Benim oğlum aptaldır. Ve bir aptal her zaman aptal kalır. Bütün bunlar Raghu yüzünden oldu. Önceleri sadece onun aşkıyla savaşıyordum. Ama şimdi ikinizin aşkıyla savaşmalıyım. Hadi gel. Bugün sana yemeği ben yedireyim. Al. Ye. Hadi yesene.
Bugüne kadar böyle biri hiç karşıma çıkmamıştı. Peki ya aşk insanı bu kadar değiştirir mi? Aman Tanrım. Mai aşık olduğumu hemen anladı. Raghu da anlamış olabilir mi?
Dhanak! Dinler misin? Sana önemli bir şey söyleyeceğim.
Hayır hayır. Önce ben Raghu.
Evet.
Önce onu bırak ve yüzüme dikkatlice bak.
Ne?
Bana bak ve şu an kalbimden neler geçiyor söyle. Bunu bana söyleyebilir misin?
Düşünecek ne var ki? Gece gündüz yüzünü okuyorum. Yüzünde ne var, kalbinde ne var? Dakika dakika biliyorum ben.
Konuyu değiştirme. Sana ne sorduysam onu cevapla.
Ben bugün polis olmanın mutluluğunu görüyorum yüzünde. Ve kendi adıma sana çok teşekkür ederim. Hadi sen de bana teşekkür et.
Hmm. Sadece teşekkür mü? Başka bir şey iste.
Hayır, hayır.
Emin misin? Kendin için bir şey iste.
Ee, ben aslında bana ne zaman seni seviyorum diyeceksin merak ediyorum. Zorlama kendini, istediğin zaman söylersin. O güne kadar bu söylediğim şeyi sen bir şey mi diyeceksin, söylesene.
Hiçbir şey.
Sana söz vermiştim. Üniformanı diktireceğim. Ölçüleri bu yüzden aldım. Peki sonraki aşama neydi? Sonuçlar açıklandıktan sonra neydi o?
Yemin töreni. Yemin töreni.
Yemin töreni. Yemin töreni. Üniformayı sana o gün vereceğim. Ve o gün çok mutlu olacaksın. Ben de senin mutluluğunla mutlu olacağım. Tamam mı?
Bekle Raghu. Ben de o gün sana seni çok sevdiğimi söyleyerek o mutlu günü hayatının en özel günü yapacağım Raghu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.